Evet arkadaşlar, son günlerde bayramınız mübarek olsun, geçmiş bayramınız. Arkadaşlar son günlerde yaşadığımız Opel Insignia'larda burayı göster, burayı patlatıyor arkadaşlar. Şu kısımda gördüğünüz şeklinde bu boru patlıyor arkadaşlar. Bu boru biraz pahalı olduğu için bazı abilerimizin durumu olmuyor veya ihtiyacı olduğu için biz onlara bir yöntem bulduk arkadaşlar. Bunu özel presle yaptırdık arkadaşlar. Gördüğünüz turbo borusu. Bunu da tornada işleme yaptırdık arkadaşlar. Bu buraya geçiyor. Bu şekilde. Bu da kopan yeri kesiyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bu biraz uç tarafından söktüğümüz için. Bunu da böyle takıyor. Yani bunu düşünmeyin. Buraya kelepçeyle takıp burada bu içini göstereyim size arkadaşlar. Bir tane aracımız kurtarıcıyla geldi arkadaşlar. Yani ayda 2-3 tane değiştiriyoruz arkadaşlar. Yani şu borumuz 50 TL. Borumuz 10 TL, 30 lira torna işçiliğine veriyoruz arkadaşlar. 4 lirada 4 lira tanesi kelepçenin arkadaşlar. 50 lirada montaj parası alıyoruz arkadaşlar. Bu videoyu izleyen arkadaşlar için. Yani biz bir şey kazanmıyoruz. Bu malzemesi özel kalıpla yaptırdığımız için malum illaki gönül ister de bedava takmak ama olmuyor. Videoyu izleyin. Videoyu arkadaki patlamış aracı göstereceğiz size. Kanalımıza abone olun. Allah'a ısmarladık. Evet arkadaşlar, aracımıza CNC'de yaptırdık. Montajını bu şekilde yapıyoruz. Düz şekilde kestikten sonra yarıya kadar oturtturup buradan da bunu böyle sıkıyoruz. Tamam, kapı. Çalıştır. Gaz ver. Gaz ver. Ver, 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 ver. Ver.